Evet, bu sabah uyandığımızda yine hiç beklemediğimiz bir olayla karşılaştık. Bu hepimizin bildiği üzere. 6 Haziran yani dün baktığımızda yaklaşık 21,5 TL olan dolar kurunun bugün baktığımızda 23 TL'yi aşmış olması. Artık sokak röportajlarında sen dolarla maaş mı alıyorsun yeğenim diyen dayıları da göremez olduk. Normaldir tabii, 50-60 kuruş artınca kolaydı söyleyip kurtulmak ama bir anda 10-15 TL artınca onlar da anladılar nasıl büyük bir sorun olduğunu. Ki A Haber izlesen bile altta dolar kurunu görüyorsun. İnsan bir düşünür neden Arabistan riyali değil de Kuveyt dinarı değil de orada ABD doları gösteriliyor diye. Bir dayı zihniyetiyle düşünmeye çalıştım, yoksa ülkemizin ihracat ve ithalat dengeleri pek yerinde olmadığı için satın aldığımız birçok mal yurt dışından ithal edilmiş oluyor ve yurt dışında kullanılan para biriminin durumu satın aldıklarımızın fiyatını etkiliyor. Zaten biz buna bakarak bile bunların bizim için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Son olarak da bir tahminde bulunayım. Bugün 7 Haziran, şu anda da saat 19.06. Şu anda anlık olarak dolar kuru 23.22'de. Ben 8 Haziran akşamı umarım böyle bir şey olmaz diyerek 24 TL'yi geçeceğini düşünüyorum.